Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Berkay. Herkese merhabalar. Bugün sizlere Binance'in BNB zincirinde ilk Soulbound token'ı olan Binance Account Bound token'ı nasıl alabiliriz? Soulbound token'lar nedir? Ne işimize yarayabilir? Bunları anlatmaya çalışacağım. Bakın bu haber daha çok taze ve burada bir yenilik ve bir inovasyon var arkadaşlar. Biz de bu yeniliği yakından incelemeye çalışacağız. Yerimizi almaya çalışacağız tabii ki de. Gelin öncelikle Soulbound tokenlar hakkında biraz konuşalım en başta. Soulbound tokenlar herhangi bir şekilde aktarılamayan, cüzdandan cüzdana transfer edilemeyen, ticareti yapılamayan ve finansal işlemlerde kullanılamayan, benzersiz ve sadece bir cüzdana özel olarak tanımlanan tokenlar arkadaşlar. Bunlar yine ERC 721 protokolüyle oluşturuluyor. Aynı NFT'lerde olduğu gibi, ancak NFT'ler gibi satılamıyor. Bir cüzdana özel olarak ne yapılıyor? Tanımlanıyor. Peki böyle bir token bizim ne işimize yarayabilir derseniz, Soulbound tokenların en önemli işlevi bizim Web3 dünyasında kimliğimiz oluyorlar arkadaşlar. Bizim kim olduğumuzu, geçmişte neler yaptığımızı ispatlayabilmemiz için Soulbound'lar bir çözüm sağlıyor aslında. İşte bu Soulbound tokenları da Binance, Binance Account Bound Token, yani kısaltması BAB token olarak uyarlamış. Bunlar aslında bizim Web3 dünyasında Binance destekli kimliğimiz olacak arkadaşlar. Bu BAB token'ı bu şekilde kullanabileceğiz. Peki bizim Web3 dünyasında bir kimlik neden işimize yarayabilir derseniz, işte maalesef bazı konularda çok ihtiyaç duyuluyor arkadaşlar. Örneğin bir NFT satışına katılmak istiyorsunuz diyelim, ancak endişeleriniz var. Bu NFT'leri botların hemen bitirip size kalmayacağını düşünüyorsunuz. İşte burada proje şunu yapabilir. Ben bu NFT'leri sadece BAB token tanımlı cüzdanlara yapacağım. Böylelikle botları engellemeye çalışacağım diyebilir arkadaşlar. Böyle olursa ne olur? Bizim de şansımız artmış olur. Veya bu durumu tam tersi olarak düşünelim. Yine bir NFT satışına katılmak istiyorsunuz. NFT almak istiyorsunuz. Burada bu NFT'lerin kontratını oluşturan cüzdanın eğer BAB token'ı varsa, yani Binance destekli bir kimliğiniz varsa belki içiniz daha rahat olabilir. En azından benim paramın gittiği yeri Binance biliyor, tanıyor. Yarın bir gün rug pull yaparsa Binance belki bu fonları geri kurtarabilir veya geri kurtaramasa bile ona karşı bir yaptırım uygulayabilir diye düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Bunlar hem bireysel kimlik olarak hem de projelerin bir kimliği olarak Web3 dünyasında karşımıza çıkabilir ve iyi işlevleri de olabilir. Şimdi lafı daha artık uzatmadan sizlere BAB token'ı nasıl alabileceğinizi de hemen anlatmak istiyorum. Ancak sizler isterseniz hem burada Binance'in Soulbound'larla ilgili makalesini hem de bu fikrin babası olan Ethereum'un da kurucusu Vitalik Buterin'in bu konuyla ilgili makalesini okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bunların linkini videonun aşağısına bırakacağız. Oradan sizler de daha fazla fikir elde edebilirsiniz. Şimdi öncelikle burada Binance BAB token'ı yani Binance Account Bound token'ı alabilmek için telefonunuzdan işlemleri gerçekleştirmeniz gerekiyor ve telefonunuzda cüzdan olması gerekiyor. İster MetaMask, ister Trust Wallet, hangisini kullanıyorsanız Apple Store veya Google Play Store'dan bunu telefonunuza kurmanız gerekecek arkadaşlar. Bunu kurduktan sonra da isterseniz tarayıcınızda kullandığınız cüzdanın gizli kelimelerini oraya girerek direkt tarayıcı cüzdanınızı açabilirsiniz. Sık kullandığınız bir cüzdana bunu tanımlamak istiyor olabilirsiniz. İsterseniz de yeni bir cüzdan oluşturarak bu BAB token'ı tanımlayabileceksiniz. Şimdi ekranın sağ veya sol kısmında telefondan yapılması gereken işlemleri de göreceksiniz. Ben sizlere teker teker açıklamaya çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın ana sayfaya giriyorsunuz. Ana sayfada ben de İngilizce olarak kaldı. Sizde Türkçe de olabilir ancak rahatlıkla görebileceksiniz. Bakın oradaki seçeneklerde more yani daha fazla diye bir bölüm var arkadaşlar. Oraya gireceksiniz. Burada Binance'in hizmetler sayfası açılıyor. Bunu biraz yukarı doğru yani aşağı doğru daha doğrusu kaydırırsanız burada ben de gift yazan bölüm sizde de etkinlikler ve hediyeler olarak gözükecektir. Orada BABT yani BAB token'ın sayfasını görebilir ve oraya gidebilirsiniz arkadaşlar. Hemen BABT yazan yere tıklarsanız buradan sizler de BAB token'ı alabileceksiniz. Öncelikle tabii ki de kimlik doğrulamanızı tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu muhtemelen yapmış olacaksınız ve bu zaten onaylı gelecek. Eğer yapmadıysanız da tabii ki de kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Bunun sonunda da ne yapacaksınız? Bakın cüzdanınızı bağlamanız gerekecek. O yüzden ne yapacaksınız arkadaşlar? Aşağıdaki bölümden cüzdanınızı bağla diyeceksiniz. MetaMask'tan onay alacak. Ben de ekranda gözüktüğü gibi ve bu şekilde ilk başta cüzdanınızı da bağladınız. Daha sonrasında cüzdanınızdan bir de izin vermeniz gerekecek arkadaşlar. Yine aşağıdan izin vere tıklayacaksınız. Bunu onaylayacaksınız arkadaşlar ve bu şekilde cüzdan iznini de tanımlamış olacaksınız. Artık yapmanız gereken son işlemde BAB token'ı almak olacak arkadaşlar. Yine aşağıdan onaylarsanız BAB token'ı al derseniz ne olacak? Sizler 1 dolarlık bir işlem ücreti ödemesi gerekecek. Ben de burada ödedim gördüğünüz gibi. Bunu da ödeyerek BAB token'ı alabiliyoruz arkadaşlar. Yani aslında Web3 kimliğimizi oluşturmuş oluyoruz kendi Binance hesabımıza özel olarak. Bunu bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Yarın bir gün ihtiyacınız olabilir. Herhangi bir projede kullanılması gerekebilir.
O yüzden sizlere bunu anlatmak istedik. Yarın bir gün bu durumla ilgili gelişmeler oldukça bunları anlatmaya da devam edeceğiz. Son olarak Kripto Kurdu YouTube kanalımızda oynatma listeleri bölümünde bu ve bunun gibi birçok farklı konuda ayrıntılı olarak oynatma listesi oluşturduğumuzu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Sizin de ilgilendiğiniz farklı alanlar veya merak ettiğiniz farklı şeyler varsa buradaki oynatma listesini inceleyebilir ve birbirinden farklı video ve değerli bilgilere ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.